Sen de kendini yok sayanlardan mısın? Şimdi ne demek istiyorum diye düşünebilirsin. Ee, sürekli herkesin işine koşturan, istemedikleri halde bile sürekli onlara yardım etmek için e, çırpınan, çabalayan, e, hayır demeyi bilmeyen, her koşulda evet diyen biriysen sen de kendini yok sayanlardansın. Peki kendini yok saydığında ne oluyorsun? Bir kere sen kendini görmediğin için, sen kendine değer vermediğin için ve sen kendini ötelediğin, arkaya attığın için birçok kişi de aynı şekilde seni görmezden gelecek, seni öteleyecek ve seni arkaya atacak. Peki bu durumda sen ne olacaksın? Mutsuz, huzursuz, depresif, hayattan zevk almayan biri haline dönüşeceksin. Bunu ister misin? Tabii ki istemezsin, değil mi? Onun için ne yapacaksın? Önce kendini varsayacaksın. Kendinle barışacaksın. Kendini seveceksin. Hani tabii ki bu kendini sevmek derken bir narsistlik boyutunda ya da megalomanlık şeklinde değil. Ama kendi varlığına şükredeceksin. Görebildiğin, duyabildiğin, işitebildiğin için, yeni bir güne doğduğun için ve o günün sana getirdikleri için bir şükürle güne başlayabilirsin. İçtiğin tatlı bir kahveden haz alabilirsin. Kendinle baş başa kalmayı öğrenebilirsin. Kendi varlığına şükredebilirsin. Bu sana muhteşem bir geri dönüş sağlayacaktır. Çünkü sen kendini varsaydığında etrafındaki herkes seni görecek, varlığını fark edecek ve seninle geçirdiği her dakika için onlar şükredecek. Hadi kendini varsay.